Ulubeyli iş adamımız Kadem Adalı, Ulubey'de siyanürlü madene hayır kampanyasına destek vermek için bütün personelini imzaya davet etti.
Ya ilk önce şunu belirtmek istiyorum. Biz ülkemizdeki yeraltı zenginliklerinin ekonomiye kazandırılmasına karşı değiliz. Yani madenlerimizin gün yüzüne çıkarılması ülkemiz için önemli. Fakat biz zehirle, sadece siyanürle değil, zehirle maden aranmasına, doğa tahribatına karşıyız. Bizim ilimizde, ilçemizde sadece bu bakıldığında bir Fatsa'nın, bir Ulubey'in problemi değil. Biz Ordulular olarak bütün ilçelerin yaşadığı yer Altınordu ve suyumuzu Melet Havzası'ndan içiyoruz. Buraya akan zehirli atıklar bütün yaşayan vatandaşlarımızı ve bizleri, geleceğimizi etkileyecek. Ayrıca şunu ifade etmek istiyorum. Bizim yer altından yer üstündeki zenginliklerimiz daha fazla. Hükümetimize, devletimize, ekonomimize bu çevrede, bu ilde fındık olarak, hayvancılık olarak, tarım, turizm olarak biz daha fazla bir kazanç sağlıyoruz. Şimdi burada madenimiz var. Evet biliyoruz, dünyadaki rezervler bakıldığında Akoluk'ta da ilçemizde, mahallemizde ciddi manada bir rezerv gözüküyor. Fakat bu madenin dışarı çıkarılmasında ekonomiye katkı çok fazla yok. %2, %3 civarında bir altının çıkarılan miktardan devlete verilmesi söz konusu. Ama bizim ilçemizin fındıkla, tarımla, turizmle sağladığı ekonomi çok daha fazla. Yani buradaki insanların göç etmesi, doğanın tahrip edilmesi, fındığımızın en değerli, bakın bugün bütün tarım ürünleri göz önüne alındığında bütün tarım ürünlerinden daha fazlasını biz fındıkla dış satım sağlıyoruz. Çok önemli bir tarım üründen bahsediyoruz. Şimdi gelip bunları yok etmek hiç akıl kârı değil. Onun için hep beraber biz de firma olarak böyle bir olayda duyarsız kalamazdık. Tüm çalışanlarımızla beraber biz de hayır kampanyasına destek veriyoruz ve sonuna kadar bu kampanyanın arkasında olacağımızı belirtmek istiyoruz.
Altınordu Mahalle muhtarlarımız da Kadem Adalı'nın çağrısına cevapsız kalmadılar. İmza kampanyasına destek vermek için buraya geldiler. Şimdi onların görüşlerini alacağız.
Ordu, Altınordu Subaşı Mahalle Muhtarı Merve Nuray Karakaya. Duyduk ki Ulubey'de siyanürle maden araması yapılacakmış. Ben şöyle bir şey söylüyorum, Ulubeyli değilim ama Ulubey Altınordu'nun, Ordu'nun kalbi demektir. Ordu'nun hangi mahallesine giderseniz gidin en az %40'ı, 45'i, 60'ı Ulubeylidir. Ordu'yu Ulubey oluşturmaktadır. Ulubey Ordu'nun kalbidir zaten. Ulubey'de duyduk ki siyanürle maden aranacakmış. İş Ulubey'e mi kaldı? Yok mu başka hiç aranacak yer? Bizim Ulubey'imizi, bizim su kaynağımızı, Ordu'yu oluşturan suyun kaynağı Ulubey bir kere. Buna mı kaldı iş? Biz Ulubey'de kuş sesleri, çocuk sesleri, insan sesleri istiyoruz. Siyanürle maden aranmış, tamamen yok olmuş bir Ulubey, Ordu'nun yok olması demektir. Kesinlikle siyanürle maden aramasına karşıyız.
Ben Gökemer Mahalle Muhtarı Özkan Gündüz. Siyanüre hayır işte diyoruz. Çünkü biz şöyle bir sloganla çıktık. 3 ay değil 12 ay turizm, Siyanür işte olan bir yani ilde turizm olmaz. Geleceğimizi, suyumuzu, doğamızı, fındığımızı kaybetmek istemiyoruz. Biz çünkü zaten toprağımızın üstünde bir madenimiz var. Biz madene değil, siyanüre karşıyız. Ve yani imza kampanyasının sonuna kadar da yanında olacağız.
Karşıyaka Mahalle Muhtarı Nuri Aşçı. Biz siyanüre karşıyız, suyumuzun zehirlenmesini istemiyoruz. Geleceğimizi öldürmek istemiyoruz.
Şahincili Mahallesi Muhtarı Sezgin Güzelordu. Ulubey'de Akoluk Mahallesi'nde başlatılacak olan siyanürle maden arama çalışmalarına biz kesinlikle karşıyız. Karşı olmamızın birinci sebeplerinden bir tanesi Ordu Merkez Altınordu Mahallemizde biliyorsunuz bu Ulubey Melet Irmağı'ndan gelen suları bu halkımız içiyor. Bu nedenle biz siyanürle altın arama işine kesinlikle karşıyız. Biz maden aramasına değil, altın aramasına değil ama siyanürle çalışma yapıp maden çıkarmasına karşıyız.
Osman Karaca, Ulubey Elmaçukur Mahalle Muhtarı ve aynı zamanda Ulubey Muhtarlar Derneği Başkanı. Şu anda yanımızda siyanürle altın arama konusuyla ilgili bize desteğini esirgemeyen Altınordu muhtarlarıma çok teşekkür ediyorum. Ayrıyetten Adalı İnşaat'a ve çalışanlarına bizim imza kampanyamıza ve ayrıyetten Ulubey'de 17 Mayıs'ta yapılacak mitinge destekleri için ayrıyetten Adalı İnşaat'a çok teşekkür ediyorum. Biz her zamanki sloganımız şudur: kesinlikle zehirli maddelerle maden aramaya veyahut da herhangi bir maddeyi aramaya kesinlikle karşıyız.
Murat Kirpiççi, Ulubey Akoluk Mahallesi Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı. Ulubey'de malumunuz maden arama çalışmaları var. Bu çalışmalarda özellikle siyanürle ayrıştırma çalışması bizi büyük endişeye sevk etmekte. Dolayısıyla bu endişemiz bizim geleceğimizin yok olmasıyla alakalı, hatıralarımızın, kültürümüzün, geleneklerimizin, göreneklerimizin yok olmasıyla alakalı, doğanın, canlıların tümünün yok olmasıyla alakalı olduğu için endişemiz gerçekten çok büyük. Bunun yanında bizim endişemizi aynı şekilde Altınordu'nun taşıması da gerekir. Çünkü bizim bölgedeki su havzaları, derelerin Melet'e karışması ve Altınordu'nun da Melet Havzası'ndan suyunu temin etmesi bizi büyük endişeye sevk etmekte. Altınordu'da yaşayan herkes de bu endişeyi taşımak zorunda. Çünkü ola ki işte bir Romanya'daki gibi, bir Meksika'daki gibi, Amerika'daki gibi sulara karışması siyanürün, siyanürlü toprağın ya da işte o kuyuların Taşması neticesinde suya karışması siyanürün Altınordu'da Melet Havzası'nı da zehirleyecektir. Dolayısıyla Altınordu'ya belki günlerce, haftalarca, aylarca su verilemeyecektir. İnsan sağlığını birinci derecede çok ciddi şekilde de tehdit edecek durumdadır. O yüzden <clears throat> bu imza kampanyasına ve 17 Mayıs'ta Ulubey'de yapılacak olan mitingimize bütün Altınordu'yu, bütün Ulubeylileri davet ediyorum. Muhakkak katılmaları lazım. Bu sesimizi yüksek seviyede, yüksek perdede ilgili yerlere duyurmamız gerekiyor. Bunun yanında Ordu'nun ve köyümüzün de değerli insanı Kadem Adalı'ya çok teşekkür ediyoruz. Çünkü Kadem Adalı bize hiçbir zaman desteğini esirgemedi. İmza kampanyasında da başka alanlarda da çok önemli katkıları vardır. Bundan dolayı gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Şunu da eklemek istiyorum. Tüm ordu bu konuda Ulubey'in yanındadır. Bütün ordu olarak biz hepimiz artık Ulubeyliyiz.